Merhabalar sevgili Eko Başarı izleyicileri. Bugün de sizlere Ankara Kızılay'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda sektöründe öncü bir firmaya, KUKİ Ortopedik Çocuk Ayakkabı mağazasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Okan Yücel bulunmakta ve ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Merhabalar Okan Bey.
Merhaba efendim, merhaba.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, otuz beş yıldır çocuk ayakkabısı üretiyoruz. Ortopedik alanda, alanda, sağlık alanında ayakkabı yapmaya çalışıyoruz.
Peki burada müşterilerinize sunmuş olduğunuz hizmetleriniz nelerdir Okan Bey?
Tabii ki verdiğimiz ayakkabıları her yedi haftada bir anne babadan tekrar geri istiyoruz. Bir gün bize kalmak şartıyla bebeğin ya da çocuğumuzun basma şekline göre iç tabanı düzeltilip anne babaya tekrar bir gün sonra teslim ediliyor ayakkabılarımız. Her yedi haftada bir tekrarlanıyor bu işlem. altı ay giyecek şekilde veriliyor. yedi haftada bir bakım yapıldık, yapılması gerekiyor ortopedik olan ayakkabılarda. Bir de şu var, ortopedik ayakkabı sağlıklı bir çocuğun giymesi gereken bir ayakkabı. Bizde ayak bozulunca ortopedik ayakkabı giyecekmiş gibi bir düşünce var insanlarda.
Evet.
Evet.
Yani sizi izleyenler sağlıklı ayaklarına
Aynen kavuşacak inşallah, aynen.
kavuşacak. Peki e, yine sizler KUKİ Ortopedik Ayakkabı olarak bu hizmetlerinizin muhakkak ki bir karşılığı bulunmakta.
Evet, yüzde yüz kavuşturuyoruz.
Biraz fiyat politikanızla ilgili bize söz eder misiniz?
E tabii ücret biraz, tabii biraz daha diğerlerine göre ücret yüksek oluyor. Kullandığımız malzeme bir defa deri, yüzde yüz deri. Üzerindeki boya dahi kimyasal değil. Bebeğimiz bu ayakkabıyı ağzına dahi alabilir, yiyebilir çünkü kimyasal malzeme bulunmuyor üzerinde.
Hı hı.
O yüzden biraz tabii fiyat farklı, yüksek oluyor.
Peki ileriye yönelik hedefleriniz ve projeleriniz hakkında da bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Var olan firmamızı daha iyi bir kaliteli şekilde sürdürmeye devam etmek istiyoruz.
Peki şu anda sizi izleyen izleyicilerimiz Okan Bey, ortopedik ayakkabı seçimlerinde en çok nelere dikkat etmeli ya da ne gibi durumlarda ortopedik ayakkabıları tercih etmeli?
Her durumda ortopedik ayakkabı kullanılmalı. Ayak bozulunca değil. Deri olması önemli. İşte dediğim gibi kimyasal malzeme kullanılmayacak çünkü bebekler, çocuklar giyiyor bu ayakkabıyı.
Hı hı.
Önemli olan konular bunlar. Ve bebek çocuk olmadan ayakkabı alınmaz. Bebek olacak ya da çocuk olacak ayakkabı alırken.
Şimdi genelde çocuklarla ilgili olarak hizmet verdiğiniz için çocuklara yönelik konuşmalar sağladık.
Evet.
Peki sizi izleyen büyük seyircilerimiz, anneler, babalar, gençler, bu kişilerin ayakta neye dikkat etmesi gerekiyor ortopedik ayakkabıda?
Ya rahat olan ayakkabı her zaman ortopedik anlamına geliyor zaten. Kişinin rahat edebileceği ayakkabı her zaman kendisini sağlıklı olan bir ayakkabıdır. Tabii deri olması çok önemli. Suni şeylerden kaçınmak lazım.
Hı hı.
Plastik olmayacak ayakkabı, deri olacak.
Deri ayakkabılar.
Deri, yüzde yüz deri.
Peki yine biliyorsunuz ki bu sektörde birçok firma bulunmakta Okan Bey.
Bunun ötesi yok. Evet.
Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Gerçekten ortopedik ayakkabı yaptığımız ayırmasıdır. Her elli beş günde bir bakımı yapılan ayakkabı ortopedik olur.
Şimdi kişi, insanların basma ağırlığına göre ayakkabı işlem gördüğü zaman bebeğe ya da çocuğa fayda verir. Bu işlem yapılmadığı sürece bu ortopedik diye bir şey yok yani. Yok. Her insanın yere basma ağırlığına göre işlem gördüğü zaman ayakkabı ortopedik oluyor.
Peki Okan Bey, yedi haftalık ortopedik ayakkabı bakımından bahsettiniz. Bunun önemini vurguladınız. Bu yedi haftalık bakım sonunda ayak hangi şekli almakta? Biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi tabii istememizin sebebi bebeğin bastığı, kişinin bastığı ağırlığa göre elli beş günde bir işlem yapıldığı zaman kişilerin ayakları, çocukların ayakları bu kavise ulaşır. Yapılmadığı sürece her bebek, çocuk bu şekilde basır, basar ayağını. Yani burada köprü oluşmayacaktır. yedi haftalık bir işlemden sonra bebeklerin ayakları bu hale gelir. Şekil alış, oluşur ayağında.
Peki, teşekkür ediyoruz öncelikle verdiğiniz bilgi için.
Rica ederim.
Son olarak buradan sizi izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Bizi tercih eden müşterimize ben teşekkür ediyorum. Ee, şunu demek istiyorum. Ortopedik ayakkabı ayak bozulunca giyilecek bir ayakkabı değil. Sağlıklı bir çocuğun zaten ortopedik ayakkabıyla büyümesi gerekiyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum Okan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Nice bol kazançlı günler diliyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili Eko Başarı izleyicileri, bugün de sizlere Ankara Kızılay'dan KUKİ Ortopedik Çocuk Ayakkabı mağazasından seslendik. Ben şimdilik sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.